Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Deniz kızı ya da dipte dalgıç, balerin ya da oto yarışçısı.
Bir pilot gökte uçan uçakta ya da makinist şirin bir trende.
Hadi gel seninle Damla'nın dolabına girelim, giyinelim. Ne gizemler içinde. Damla'nın dolabını aç benle.
Kare şehir. Yemek zamanı.
Damla geldi işte.
Gel havuç kafa.
Annem bizim için harika bir meyve tabağı hazırlamış. Bakın.
Hmm, nefis.
Ananas var, karpuz var, üzüm var.
Hepsine de bayılırım.
Ben sadece üzüm severim.
Ananas sevmez misin yani?
Ya da karpuz.
Hayır, sadece üzüm.
Peki sen hiç karpuzun tadına baktın mı Tuğba?
Ne gerek var ki, ben üzüm seviyorum.
Ama neler kaçırdığının farkında bile değilsin.
Yaşasın, giyinmece oynama zamanı. Bu oyun giyinmece, oynarız gündüz gece. Dönüşürüz her şeye, dansçı doktor periye.
Bugün belki bir adaya gideriz ve bol bol ananas yeriz.
Hayır, bugün hepimiz süper kahraman olacağız.
Harika!
Bu oyun giyinmece, en sevdiğimiz oyun bu. Süper kahraman dostlar!
Süper kahraman dostlar.
Süper güçlü uçan kız.
Lastik çocuk.
Ne? E, dur. <laughs>
<laughs> Süper gözlü kız. <laughs> Oh. <laughs>
Ve muhteşem pervane havuç kafa. <laughs> Affedersiniz.
Hey, şu kamyonun güzelliğine bakın.
Neden yolun ortasında durmuş acaba?
Sürücüsü içinde yok.
Bu kamyon gitmez tabii. Tekerlekleri kare şeklinde.
Kare tekerleklerle arabalar gidemez ki.
Ay az kaldı. Aa, olamaz. Hayır. Ay, aa, dikkat edin. Ay.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Siz süper kahramanlar mısınız?
Hem süper kahraman hem de süper dostlarız.
O zaman belki daire şeklindeki tekerleklerimi kare tekerlekle değiştiren süper yaramazı da bulursunuz.
Süper yaramaz mı?
Aha, dostlarımla paylaşmak için kutular dolusu dondurma almıştım. Ama tekerleklerim dönmediği için onları eve götüremiyorum. Hepsi o süper yaramaz kare çocuk yüzünden.
Ağlama kutup ayısı kardeş.
<laughs>
Dondurmaları evine kadar taşıyacağız.
Ayrıca o süper yaramaz kare çocuğu da yakalayacağız.
Yaşasın! Çok teşekkür ederim. İşte evime geldik.
Aa, olamaz. Buzdan evinde kareye dönüşmüş.
Ah zavallı kutup ayısı. Şu kare çocuğu durdurmak zorundayız.
Ee, bunu kare çocuk yapmadı ki. Benim evim her zaman kareydi.
Aa!
Ama hula hoop'ama bakın. İşte bunun daire şeklinde olması gerekir.
Bu kare çocuk fazla oldu. Merak etme, onu yakalayacağız.
Size kolay gelsin.
Onu bulmamıza yardım etmeyecek misin?
Şimdi gelemem. Keçi dostum birazdan dondurma yemek için bana uğrayacaktı. Bulamayınca gitmiştir. Onu bulmam lazım. Ay, ay, o, ay, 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 ay. Mümkünse bana tekrar yardım edebilir misiniz?
Tabii ki. Hadi önce keçi kardeşi bulalım.
Ee, keçi burada değil.
Hop! Maalesef burada da yok.
Bunun altında da yok.
İşte orada. Kare şekline dönüşmüş dağın tepesinde. Aşağı inemiyor.
Süper kahraman dostlar! Görev başında!
Me, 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 me.
Geldim arkadaşım.
Kutup ayısı. Yaramaz kare çocuk yine yaptı yapacağını. Benim dağımı kareye dönüştürdü. Gördüğü her şeyi kareye dönüştürüyor.
Merak etme, sen onu durduracağız.
Siz de kimsiniz?
E biz...
Süper kahraman dostları!
Kare çocuk burada bir yerde olmalı.
İşte orada.
Her şey kare oldu.
Bu yaptığı hiç hoş değil.
Evet, çok kötü.
Onu durdurmak zorundayız.
Evet, gidelim. Biz yardıma koşarız, koşarız, koşarız. Süper güçlerimizle hep yardım ederiz. Dostlara yardım ederiz, ederiz, ederiz. Süper güç kullanarak kurtarış yaparız. Biz yardıma koşarız, koşarız, koşarız. Süper güçlerimizle hep yardım ederiz.
Yuhuu! Her şey kareye dönüşsün.
Dur!
Hey.
Sen çok kötü birisin kare çocuk. Ne oldu? Neden ağlamaya başladın?
Kare çubuğumu elimden aldın, ondan ağlıyorum.
Evet ama sen de her şeyi kareye dönüştürdün. Bu da hiç güzel değil.
Kareleri seviyorum. Karelerin dört tane güzel kenarı oluyor.
Üçgenlerin de üç tane güzel kenarı var. Dairelerde yüz yuvarlak ve çok şirin görünür. Mesela güneşe bak.
Ama benim en sevdiğim şekil kare. Oh.
Benimle gelmek ister misin? Önce şu dağı tekrar üçgene dönüştürür müsün? Şimdi şu daireye otur ve eğlencenin tadını çıkar.
Oh, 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 yuhu. Oh, oh. Çok eğlenceli. Yuhu.
Yaşasın! Huu! Ho, ho, ho. Hmm. Ah. Çok güzeldi.
<laughs> Gerçekten haklıymışsın süper güçlü uçan kız. Daire tabağa oturup üçgen şekilli dağdan kaymak çok eğlenceliymiş.
Yani artık her şeyi kareye dönüştürmekten vaz mı geçtin?
Evet. Söz.
Yaşasın!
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 Hadi şimdi tekrar kayalım.
Süper kahraman dostlar her zaman başında.
Süper kahraman dostlar başında.
Hadi meyvelerimizi bitirelim.
Tamam.
Hadi. Bugün kare şeklindeki karpuzu tatmaya karar verdim.
Kare çocuk bunu görse bayılırdı.
Hmm. Hey, hiç fena değilmiş. Ama yine de en sevdiğim meyve üzüm.
Anneciğim, biz bugün süper kahraman olduk. Kare çocuğu yakaladık ve ona daireyle üçgeni de çok güzel olduğunu gösterdik.
Aferin size. Aslında parkta da çeşit çeşit şekiller var. Gidelim bakalım ister misiniz?
Evet, çok isteriz.
Evet, çok isteriz.
Hadi o zaman beni takip edin.
Daire, kare ya da üçgen. Hangi şekle girersen gir, seni her zaman seveceğim havuç kafam.